Merhaba.
İçeride.
Evet beyler, merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Hoş geldiniz.
Bir Türk'le Ermeni nasıl beraber yaşarsa gelin burada görün. Bir Hristiyanla bir Müslüman nasıl beraber yaşarsa gelin burada görün.
Bravo.
Bize örnek görün yani bir masada nasıl beraber yaşıyoruz bize örnek görün. Bir Alevi bir Sünni nasıl beraber yaşar gelin burada görün diyorduk hep. Evet Türk-Ermeni ilişkilerinde hani sizin de anlattığınız gibi işte 100 yıllık bir çelişki varsa geri planda 1000 yıllık da bir dostluk var.
Bravo.
Hani dostluk hikayelerinin çok cemaat başkanı olmam sıfatıyla ulusal uluslararası ajanslar geliyor.
Çok güzel söyledin. Evet. Bravo. Bravo.
İşte devlet geldi mi? Kaçıncı günde geldi? Devlet yardımı oluyor. Ya arkadaşlar diyorum yani şimdi bir defa önden şunu başladım. Yani biz hepimiz depremzedeyiz. Yani depremzedenin Ermenisi, Türk'ü, Arabı olmaz.
Bravo. Bravo. Bravo.
Alevisi, Sünnisi, Hristiyan olmaz. Bu depremzedelik başka bir şey. Onun dışında 11 il artı Halep artı Lazkiye'den bahsediyoruz ve hep bunu söyledim. Bunun üstüne gidenleri samimi bulmuyorum.
7 7 7 7 7 6, evet, üst üste.
Bunu işte devleti öne sürerek bunun üstüne gidenleri samimi bulmuyorum. Özellikle bunları söyledim.
Bravo.
Üstüne basa basa. Bunun üstüne gidenleri samimi bulmuyorum dedim. Evet, herkes yardım etti. Herkes yardım etti. Yani devlet yanımızdaydı. Ben 3 defa elinizi sıkmıştım bu süre zarfında. 3 defasında aynı masada oturdum komutanım. Ne diyecektim? Sayın Valimiz hiç yanımızdan ayrılmadı. Gece gündüz.
Evet.
Gece gündüz. Şimdi ama halk da bütün Türkiye yanımızdaydı. Bütün Türkiye yani kimisi fiilen, kimisi yardımıyla, kimisi
Bravo. Bravo.
Duasıyla.
gönülden, telefonla. Uyumadılar insanlar bizim için. Yani bunların üstüne gidenler kesinlikle samimi değil.
Doğru.
Yani
Sayın Bakanım, gözyaşının rengi olmaz. Alevi arkadaşım için de ağladım.
Bravo.
Sünni komşum için de ağladım.
Yaşa. Yaşa.
Bizim cemaatten de kaybımız oldu. Antoine ustamız rahmetli oldu Antakya'da. Onun için de ağladık, üzüldük yani. Gözyaşının rengi olmaz efendim.
Doğru. Bravo. Çok güzel söylediniz. Doğru. Yani burada işte biz diyoruz ya 85 milyonuz biz. Yani bunu hazmedeceğiz. Biz tek yumruk, tek yürek. Kederde ve kıvançta biriz. Burada hepimiz şerefli, efendim, birinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Sevgi, saygı, efendim, adalet, paylaşma, efendim, hoşgörü. Bunları şey yapmak lazım. Efendim, bu bayrak bizim bayrağımız, efendim. Ankara bizim başşehrimiz. Büyük geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hani sağlık, Türkiye'de.
Evlerini de aynı şekilde koruma tekrar ayağa kaldırılması ile ilgili
Beraber yapmış. Pansiyonumuz bunda da biraz hasar var.
Bu 1929 mu diyor?
Bu yapım, evet.
29 diyor ha.
1929'da yapıldı. Bunları kazan. Biz çoğunu zaten restore ettik. İşte bu pansiyonu, yukarı şöyle bir üstü.
Evet.
Onları
Tamam işte bu Anadolu'nun her tarafında bu evlerden var, taş evlerden var. Ermeni ustalar meşhur biliyorsunuz, taş ustaları.
Kilise Vakfı adına yaptırdık. O zaman Celalettin Ekici Valimiz ve Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle yaptık. Pansiyon olarak kullanıyorduk. Tarihi tescilli bir binadır bu. Özenmiş ki yani insanlar dine önem vermiş. Hani o da önemli şey yani Goçnak diye. Rus kilisesinden Avrupa'ya da Rus kilisesinden gitmiş. Çam Rus icadı. Şu şey şununla ayran yaparlar şey. Ya vatan uğruna ölünür. Biz öyle biliyoruz. Yani eğer ölürsen o toprak vatandır.
Bravo.
Biz vatanımızı ölecek kadar yani o dedelerimiz bu tartışmayı bitirmiş ve biz vatanımız için ölürüz. Yani bu şeyimiz bu.
Tebrik ederim.
Yani hiç kimse bize işte siz Ermenisiniz, Türk değil, vatanımız burası. Bu kadar.
Bravo, tebrik ediyorum.
Yani şey değil. Bunlar bu tartışmaları çoktan bitirmişiz.
Yani.
Çoktan bitirmişiz.
Taşlarını, taşlara çarpma. Evet maşallah, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah bağışlasın.
Hoş geldiniz.
İyisiniz. Sağ ol. Sağ ol. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Ne oldu? İşler biraz kolaylaştı mı? Merhabalar. Merhabalar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. 6 Şubat depremleri. Aşağı yukarı 13-14 milyon vatandaşımız bundan etkilendi. 12 vilayetimiz etkilendi. Depremin en büyük zararlarından biri de, yıkımlardan biri de bildiğiniz gibi Hatay'da oldu, Antakya'da oldu. Fakat bütün bunlara rağmen devletimiz ilk andan itibaren askeriyle, polisiyle, jandarmasıyla, siviliyle hep beraber vatandaşımızın yanına koştu. Devletimiz ilk andan itibaren vatandaşımızın yanına koştu. Vatandaşımızla beraberdi. Fakat çok şükür devletimiz de yalnız değildi. Gerçekten Edirne'den Van'a, Sinop'tan Mersin'e, Antalya'ya kadar 85 milyon tek yumruk oldu, tek yürek oldu. Bu yarayı sarmak için.
Hala da herkes elinden geldiğince, gücü yettiğince bu yarayı sarmak için gayret gösteriyorlar. Ve inşallah biz bunların üstesinden geleceğiz. Geçmişte buna benzer çok sıkıntılı dönemlerimiz oldu tarihte. Bunları nasıl yendiysek, bunlara karşı nasıl birlik ve beraberlik içinde mücadele ettiysek, burada inşallah üstesinden geleceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu yaraları biz saracağız. Başkası değil. Biz saracağız. Hiç kimse yalnız değil. Hiç kimse. Şehirdeki de, köydeki de. Kimse yalnız değil. Devletimiz, milletimiz hep beraber, onlarla beraber, onların yanında. Hiçbir şekilde olaylara olumsuz bakmayacağız. Ve inşallah hep beraber çalışmak suretiyle yaraları saracağız. Fitne ve fesat yuvalarına meydan vermeyeceğiz, fırsat vermeyeceğiz. Çalışacağız. Bu konuda devletimiz hakikaten görevinin başında, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere depremin ilk anından itibaren bizler, askerler, valiler, bakanlar, ve dediğim gibi bütün vatandaş ayağa kalktı ve bu yaraları sarmak için uğraştık, uğraşıyoruz. Başlangıçta bildiğiniz gibi bir arama kurtarma dönemi oldu. Orada tabii zamanla yarış vardı. Enkazın altında kalan vatandaşlarımız vardı, insanlarımız vardı. Onlara bir an önce ulaşmak, onları sağ olarak oradan çıkarmak için gerçekten canhıraş bir şekilde herkes büyük bir gayret gösterdi. Biz de silahlı kuvvetlerin bütün imkanlarını ilk andan itibaren seferber ettik. Mehmetçik ilk andan itibaren vatandaşıyla, milletiyle beraberdi. Herkes işine gücüne başlayıncaya, her iş normalleşinceye kadar da bütün devletimiz ayakta. Durmak yok, beklemek yok, gecikmek yok, geciktirmek yok. Çalışacağız.
Devletimiz, milletimiz, hayırseverlerimizle sadece Hatay dışında diğer deprem bölgelerinde de hep birlikte koştuğuna, işlerin ellerinden tutup hep birlikte halkıyla beraber, ordusuyla, milletiyle bir bütün olduğumuzu bizlere gösterdiğiniz sizlere teşekkür ediyorum. Bizlere büyük bir yardım oluşturdular. Erzak konusunda, arama kurtarma konusunda büyük bir yardımları dokundu. O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanlarımıza çok teşekkür ediyoruz bu konuda.
Tamam, doğru. Doğru. Orijinal şekilde yapacak onu. 30 yıl başkanım. 94 Onu bak, Vali Bey biliyor. Sağ olun, var olun. Hepinize geçmiş olsun. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun.